Yoksa siz de Fallout dizisini büyük bir merak ve heyecanla izleyip çok beğendiniz ve Fallout oyunlarına girişmek mi istiyorsunuz? Ama nereden başlayacağınızı, neler bilip bilmemeniz gerektiğini tam manada bilmiyor musunuz? O zaman doğru yerdesiniz. Bugün sizlere son çıkan hikayeli Fallout oyunu olan Fallout 4 hakkında kesinlikle bilmeniz gereken, oyun içindeyken kafa karışıklığınızı giderecek detaylar vereceğim. İlk başta bu oyun bir rol yapma oyunu, yani RPG oyunu olduğu için bu oyuna girişmeden önce sizlere anlatacaklarımın yanı sıra şunları temelde bilin. Çok geniş bir evrendesiniz. Üzerinde diziler çekilen bir evren. Bolca diyalog, bolca seçenek, bolca alternatifiniz olacak. Her şey de size bağlı. Bu dünyayı araştıracaksınız, keşfedeceksiniz. Yerlerden çıkan haydutlar, mutasyona uğramış canavarlar, her yeri yağmalayan yağmacılar, silahşörler. Bu evren çok tehlikeli. Ben sizlere bugün zaten bilginizin olması gereken şeylerden bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Öncelikle oyuna başladıktan sonra size hemen bir karakter yaratma ekranı karşılayacaktır. Bu ekranda kendi zevklerinize ve tercihlerinize göre hazır karakterlerden bir tanesini seçebilirsiniz veya her farklı kısmını yamultup şekillendirebildiğiniz seçenekleri kullanarak kendi tiplemenizi oluşturabilirsiniz. Ardından oyun sizler biraz oynadıktan sonra karşınıza yetenek puanları ve onları kullanabileceğiniz şu anlık önümüzde olan seçenekleri sunacak. Şu anlık diyorum çünkü ileride bileğinize alacağınız bir cihazla bu yetenekler oldukça çeşitlenip genişleyecek. Oyunda yapacağınız şeyler arttıkça, oyunda ilerledikçe birazdan bahsedeceğim. Bu temel ekranda gösterilen temel yetenekler de çok önemli. Özellikle Strength yani güç dediğimiz şey sizlerin yakın dövüşte verdiğiniz hasarı arttırır. Daha önemlisi de envanterinizi düzgün kullanmanız gerek oyunda. Önünüze gelen her şeyi alır, doldurup taşırırsanız hızınız bayağı düşüyor. Strength arttıkça da daha fazla item taşıyabilirsiniz hızınız düşmeden. Yani kabaca bu özellikle daha güçlü oluyorsunuz. Şimdi sonradan yetenekler çeşitleniyor dedim ya. Onlar da şu şekilde çeşitleniyor. Strength'in bir altında demir yumruğu görüyorsunuz. Aslında bu da Strength ile alakalı. Gördüğünüz gibi yine hasarı arttırıyor. Onun altındaki de güçle alakalı. Bu sefer yakın dövüş aletlerine daha çok kuvvet ekler diyor. Yani temel yeteneklerin altındaki yetenekler de aslında bir nevi o temel yeteneklerle alakalı. Biraz daha artı puan eklerseniz de aynı seçeneği ayrıca ve kısımları da çıkıyor. Bu seçeneği yükseltirseniz hasarı arttırır. Okey. Bir daha yükseltirseniz yine hasarı arttırır ama ayrıca rakibin silahını da düşürür. Ayrıca rakibi sersemletir ve şunu şunu yapar gibisinden. Sizler level'ınız arttıkça XP ile beraber yetenek puanı da kazanacaksınız zaten. Temel yeteneklerden algı adlı olana bakalım. Algı yabancıları mekanlarından eşya çalmanıza yarayan hırsızlık özelliğinizi geliştirir. Fark edilme oranınız düşer ve VATS dediğimiz özelliğinizi de güçlendirir. Nedir bu VATS? Ona birazdan değineceğiz. Dayanıklılık da özellikle Wasteland yani çorak topraklar dediğimiz yerde bolca bulunan radyasyona karşı dayanıklılığınızı arttırır. Radyasyona da birazdan geleceğiz bu arada ve staminanızı da etkiler. Şimdi karizma diye bir şey de var. Ne alaka karizma diyebilirsiniz. Bu oyun bahsettiğim gibi bir RPG oyunu olduğu için konuşma şekliniz, diyalog kurma yeteneğiniz çok önemli. Karizma ise insanları ikna etme yeteneğinizi güçlendiriyor. Diyaloglarda gerektiği zamanlarda insanlardan bir şey isterken, bağ kurarken, zor durumda kaldığınızda vesaire bir şekilde ikna etmeniz gerekiyor. O yüzden bu özellik de önemli. Çeviklik ise savaşlardaki refleksinizi, etikliğinizi, mermilerden kaçınmanızı, yakın dövüş saldırılarından kaçınmanızı, gizlenme şansınızı ve VATS sürenizi büyük ölçüde etkiler. Son ana özellik olan şans. Bu da tahmin edebileceğiniz üzere oyunda karşılaştığınız durumlara karşı şansınızı güçlendirir. En basit örnek olarak bir sandığı bir Kutuyu açtığınızda içinden işinize yarayacak eşya çıkma şansı artar. Evet, o zaman şu VATS dediğimiz şeye bir değinelim. Oyunda Q tuşuna basarak bu VATS'ı aktif ettiğinizde oyun yavaşlar ve hedef açınızdaki düşmanlara VATS ateş sayınıza göre ateş edebilirsiniz. Ama istediğiniz yeri seçip ateş edebilirsiniz. Kafa, gövde, kol, bacak üstünde zaten yazıyor. En az can nerede, en fazla nereden hasar yer sayılardan anlayabilirsiniz. Peki VATS ateş sayınızı nasıl artıracaksınız? Yine bahsettiğim yeteneklerde bunun hakkında da özellikler var. Yani mesela RDR2'de de Dead Eye diye bir sistem var mesela, onun çok daha gelişmiş hali gibi düşünün. Radyasyon konusunda detaylıca değinecek olursak da Fallout'un her oyunu biliyorsunuz ki bir nükleer bombanın patlayışından 200 sene sonrasını anlatıyor. Tabii ki haliyle etrafta da bolca radyasyon var. Oyunda etraftan bulduğumuz yiyeceklerde, içtiğimiz, girdiğimiz sularda, mekanlarda ve özellikle çorak topraklarda bolca radyasyon ile karşılaşacaksınız. Radyasyon cam barınızın sağ tarafından siz aldıkça çıkacaktır. Canınızı yiyecektir. Kurtulma yönteminiz ise etraftan bulacağınız radyasyon giderici besinler ile veya şehirlerdeki doktorlar ile olacaktır. Şehirlerdeki sistemden biraz bahsedelim. Sizler oyundaki şehirleri, yaşam yerlerini tabii ki kendiniz keşfedeceksiniz. Onu da size bırakıyorum bir zahmet. Ama şunu unutmayın ki şişe kapağı bulduğunuzda bir yerde normal bir şişe kapağı deyip geçmeyin. Çünkü şişe kapağı Fallout evreninde para demek. Bu paralarla da neler alabileceğinizi de sizlere bırakıyorum. İnsanların kurduğu yerleşkeleri de güzelce araştırın tabii ki. Peki sol kolumuzda oyunun hem ana menüsü, hem inventörüsü, hem map'i, her şeyi niyetine kullanabildiğimiz taşınılabilir bilgisayar Pip-Boy nedir? Sırasıyla anlatacak olursak stat kısmı size durumunuzu, sakatlığınızı, sağlığınızı, enerjinizi gösteriyor. INV bölümü ise inventörünüzü gösteriyor. Inventörü de kendi içinde bölümlere ayrılıyor. Tüketilebilir yiyecekler, hurdalar, giyilebilirler, silahlar, ayrıca kısa yola atama, isim değiştirme, favorilere ekleme gibi seçenekler de var. Data ise oyunun ana görevleriyle yan görevlerini ayırt edebilmenizi ve onların yerlerini haritada tespit edebilmenizi sağlar. Son olarak radyo kısmı var. Bu radyo kısmını açık dünyada gezdikçe yine radyo sinyalleri, frekansları yakaladıkça radyo kanalları ekleniyor. Buradan yolda giderken, açık dünyada seyahat ederken istediğiniz zaman açıp şarkı dinleyebilirsiniz. Bir de açık dünyada gezerken acil durum sinyalleri de alma şansınız var. Bunlara dikkat edin çünkü ya bunlar yardım isteyen insanlar oluyor ya da sizleri kandırıp kendilerine çekmek isteyen yağmacılar oluyor. Şaşırmayın, bu evren işleyen bir evren. Etrafta mutantlarla savaşan askerler, güvenlikler görebilirsiniz. İsteğe bağlı yardım edersiniz, ödüllerinizi kaparsınız veya tüyersiniz, size kalmış. Oyunda hikaye gereği veya ekstra bazı şeyler yapma gereği hackleme yapmanız gerek. Hackerlık yeteneğinizi tabii ki arttırmak için yine yeteneklerden hackerlığa puan vermeniz gerek. Ekrana şifreler geliyor. 4 tane deneme hakkınız var. İlk tahmininizi rastgele yapmak zorundasınız. Sonrasında oyunun size gösterdiği benzerlik seviyesine göre de seçtiğiniz şifreye benzer bir şifre seçeceksiniz. Yani deneyeceksiniz. Anlamadıysanız şöyle örnek vereyim. Mesela bir kelime seçtiniz oradan. Şifre yanlış ama benzerlik kısmında 2 yazıyor. Demek ki seçtiğiniz kelimedeki 2 harf asıl şifrede de bulunuyor. 4 tane şanstan artık tutarsa başarırsınız. Tutmazsa o makine kilitlenir ve erişemezsiniz. Ama hackerlıkla alakalı yeteneklere puan verirseniz şanslarınız da artar. Başka bu tarz bir mekanik ise kilit kırma mekaniği. Oyunda bulduğunuz toka adlı nesnelerle açılmayan kapıları, sandıkları WASD ve mouse'unuzu ayarlayarak açabilirsiniz. Dikkat edin, tokalarınızı bitirmeyin çünkü yanlış hamlelerde kırılma imkanları da var. Sırada oyundaki inşa mekaniklerinden bahsetmek İlerleyen vakitlerde bir base'iniz olacak. Orada halkınız olacak. Halkınızın mutluluk oranlarını takip etmeniz gerek. Oraya yapılar inşa etmeniz gerek vesaire. Yapı inşa etme mekaniği de gördüğünüz masadan gerçekleşiyor. Aşağıda gördüğünüz gibi oldukça detaylı yapılar, taretler, makineler inşa edebiliyorsunuz. Oldukça detaylı bir şekilde kendi yerleşkenizi kurabiliyorsunuz. Tabii ki oyun sizden malzeme istiyor. Bunun için de yine açık dünyadaki inşa masalarıyla etkileşime girerek etraftaki parçalanabilir materyalleri toplayıp malzeme kasabilirsiniz. Yani inşa masasına gidiyorsunuz. Arayüz açılıyor. Oradan isterseniz inşa yapabilirsiniz. İsterseniz de etraftaki parçalanabilir materyalleri parçalayabilirsiniz. İnşa etme kısmı daha tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Silah modifikasyonu da oldukça detaylı. Özellikle online shooter oyunu oynayan arkadaşlar silah ve parçalarına oldukça hakimlerdir. Burada da oldukça detaylı ve gerçekçi bir şekilde bahsettiğim gibi etraftan parçalayabileceğiniz, toplayabileceğiniz materyalleriyle silahlarınızı geliştirmek mümkün. Nereden yapacaksınız bunu da? Silah masası var yine. Silah masasından yapacaksınız. Bir de oyunda Brotherhood of Steel yani Çelik Kardeşliği zırhları var. Hatta ilki oyunun neredeyse başında sizlere hikaye gereği veriliyor. Bu zırhları haritanın birçok farklı yerinde bulunan standlarından tamir edip temizleyip geliştirebilirsiniz. Zırhta bulunan füzyon çekirdeği ise zırhın bir nevi kalbi. Zırhınızı bırakıp ayaküstü bir yere gideceğiniz zaman füzyon çekirdeğini bu arada kesinlikle zırhınızdan alın. Çünkü Fallout evreni acımasız. Yağmacılar, hırsızlar o füzyon çekirdeğini çalabilir. Oyunda bolca loot yapmayı da ihmal etmeyin. Bu oyunda tekrar söylüyorum, her şey sizin elinizde. Sizin elinizden tutup onu yaptıran, oraya buraya götüren, yardımcı olan biri yok. Tam manada kendi oyununuzdasınız. Gerekli materyalleri toplayın, inşalar yapın, çevreye edinin, diyaloglar kurun, etrafa girin çıkın, keşfedin. Klasik Bethesda oyunlarındaki gibi herkesle aynı macerayı yaşamazsınız. Herkes kendi maceralarını, kendi yaşadıklarını anlatır. Son olarak en önemlisi bence kaydetme olayından bahsedip sonlandıralım. Oyunda sıkça ESC menüsünden hızlı kaydet tuşuna basalım. Her müsait olduğunuzda basın. Çünkü kendi checkpoint'inizi bu şekilde kendiniz belirleyebiliyorsunuz. Her an karşınıza çıkacak şeylere karşı korunaklı olun. Her sakinlikte bir kaydedin derim. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Yakında Fallout 4 ve Fallout dizisi hakkında kendi düşüncelerimi anlattığım, yani oyun ve diziyi incelediğim bir video gelecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, iyi günler, iyi oyunlar dilerim. Umarım bu rehber sizin için faydalı olmuştur.